Merhabalar, yeni bir oyun buldum. Burada ne yazdığını okuyamıyorum. Birinci bölümden başlayalım. Çalışırken uyuyakalmışız sanırım. Altta öyle bir yazı geçti. Buraya dokunamıyorum. Dokunma simgesi var ama açamıyorum. B'ye bastım. Sanırım kilitli. Bilgisayarda bir şeyler yok. Buradan bir yerlere dokunamıyoruz. Aa, burada yazıcı var. Sanırım yazıcıydı bunun ismi. Bir tane daha bilgisayar var. Hiçbirine dokunamıyorum. Aa, cam. Buradan da çıkamıyorum. Camı kırmanın bir yolu yok mu ya? Şuradan bir şey falan fırlatsam. Aha, E ile Q var. Bir oyunda bunlar varsa sıkıntı. Koşma tuşu da var. Evet. Bir tane kapı açıldı. Oyunun sesini kısabilir miyim ya? Ses yüzde bir, ona rağmen çok fena geliyor. Hem üç tane seçenek var. Ben ortadan gideceğim. Çıkış. Kolay oldu. Find the way. Ofisin yolunu bulacağız sanırım. Bu kapı açılmıyor. Burada daha yol yok. Burası geldiğimiz yer. Yok, değilmiş. Yangın çıkışı sanırım. Neyse. Bir tane daha kapı. Bu da açılmıyor. Bir tane daha kapı. Bu açıldı. Maalesef bu açıldı. Tekrar ofisteyiz. Bayağı korkuyorum yalnız şu an. Çok korkunç bir hava var. Evet. Bir tane daha bir yere geldim. Her an her an suratıma bir şey sıçrayabilir. Bu da açılmıyor. Pencereler kapalı. Oğlum çok korkuyorum lan. Normalde korku oyunu oynamam ben. Burayı da açtım. Gözlerim kapalı açıyorum. Burası da aynı odanın aynısı. Kapıyı aç. Ha, sonra da gözlerimi kapattım. Yok, bir şey olmadı. Bir tane daha oda. E ne zaman beni öldürecekler? Bir tane daha oda. Artık bir şeyler buluyoruz. Dur. Ses geldi. Bununla saldırabiliyoruz. Tuhaf bir ses geldi. Umarım ölmem. Geri gidiyorum. O ikinci yere gideceğim bakalım. O üçlü yoldan sol tarafa gideceğim bu sefer. Kapıları dikkatli dikkatli açıyorum. Buralar kapalıydı. Yok, burada ofis vardı. Tekrar bir bakıyorum, hiçbir şey yok. Hadi bismillah. Engeller tuvaleti açıldı maalesef. There is something. Bir şey oturma falan dedi. Burayı açabiliyor muyum? Evet, maalesef açıldı. Hiçbir şey yok. Tuvalette de bir şey yok. Burada da bir şey yok. Gereksiz bir oda. Lavabo. Lavaboya ne yaptınız lan? Kırmışlar. Diğerine girelim. Dikkatli açıyorum kapıları. Açalım. Burası da aynı. Bir şey yok. Evet. Diğerinin aynısı. Tamam, bu odada hiçbir şey yok. Aa, burayı kırabiliyorum. Yok, kıramıyorum. Sadece vuruyorum. Çizik attım. Yani bir cacıya da yaramadı. Silah verildiyse sıkıntılı olaylar olacak demektir. yüz canım var. Aa, kapalı. Kırabilir miyiz? Yok. Evet, sıkıntılı yerler başlıyor. Burayı kıralım. Kırılmıyor mu? Aha, kırdım. Sanırım sanırım şuraya gireceğiz. Hadi ama ya, hiç istemiyorum buraya girmek. Aa, bir şey yokmuş. Kapı kapandı. Burada hiç mi bir şey yok? Evet, burası da kırılmıyor. Bomboş bir oda. E ne yapacağım ki ben şimdi? Buraya what's going on here? Burada neler oluyor? Bak, bir şey daha anladım. Bu kapıyı açtığımda bir şey fırlayacak değil mi? Aa, kapı açılmıyor. İlginç şeyler oluyor. Burayı açalım. O da hala aynı. Şu camı kıralım. Şimdi tuvaleti açalım. Tuvalette bir şey yok. Diğer tuvalet. Diğer tuvalette de bir şey yok. Bak şuradan az az baktım. Çıkabilirim ya bence artık. Hala mı kapalı? Evet, burada bize kötü şeyler yapacaklar bak.
Sikmeseler bari.
Burada hala bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kesin burada ha. Burada da yok. Burayı açıyorum. Bismillah. Burada da bir şey yok. E ne anladım ben bu işten?
Ne bok anladım ben bu işten?
Hop. E yine bir şey yok. Beni ne zaman öldürecekler moruk? Kapıları aça aça gidiyorum. Kapı açmaktan başka bir şey yapmıyorum. Şurayı tekrar deneyeceğim. Hala kapalı. Anahtar bulacağım ha bence. O elimdeki şeyle bir yeri kırıp bir anahtar düşüreceğim. Yani ben öyle sanıyorum. Don't smoke kardeş. Aha, anahtarı aldım. Tamam, şimdi bela başlıyor. Bismillah.
Hiç istemiyorum çıkmak. Yer bulacağız herhalde. Hiçbir şey okuyamadım korkudan. Aha, elektrikli testereye benzeyen bir ses duymuşuz. Şu an ben de duyuyorum onu. Hayda. Kapı açıldı beyler. Evet. Bambaşka bir yere geldik. Yerde bir şey var bak orada. Dur şu kapıyı bir açayım. Açılmıyor. Bu ne? Oo, insan kafası. Aa, şişko bir insan kafası. Şişko detayı önemli. Evet, son kapı. Korkuyorum. Burada yine bir kasa var. Tuhaf bir ofis sanırım burası ve aa, ölü insan. Ölü insan yok oldu. Neden buradaydı? Neden yok oldu? Bir tane not var. There is something strange in the office since uh, before the
Bisik bilmiyor.
Elektrikli testere öldürücü mü? Elektrikli testereyle birilerini öldüren bir adam var herhalde. Yavaş yavaş anlıyorum ama bak. Birkaç ay sonra bu oyunlardaki İngilizceyi anlayabileceğim. İngilizce yazan yazıları. Bu kapılar hala açılmıyor. Evet, şimdi tekrardan çıkacağım. Tuhaf sesler geliyor. Maalesef kapı açıldı. Yukarı doğru çıkacağım. Ofise git diyor sanırım. Ofise gitmeyeceğim. Sesler yükseliyor. En üst kattayım. Kapı değil açılmak, dokunulmuyor bile. Bu kapı, bu kapı da açılmadı. Bu kapı, bu açıldı. Şu an yeni bir odaya girdik. üç anahtar bulacağız. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Sesler neden yükseldi? Ha? Neden bu kadar yüksek bu sesler? Burada anahtar yok. Şu an sesler çok yüksek. Korkuyorum. Anahtarları bulup defolup gitmek istiyorum. Bir tane buldum. İki tane daha bulacağım. Hop. Aa! Lan! Öl öl öl. Tamam. Geber. Push. Lan! Kaç. Kaç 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 kaç. Lan açıl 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 açıl. <clears throat> Tamam, artık beni bulamaz. Buldu. Lan defol git, defol git. Oğlum defol git lan. Defol git. Hadi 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 hadi. hadi. Tamam, saklandım. Beni bulamaz. Beni nasıl buldun oğlum? Beni nasıl? Lan kaçamıyorum, sıkıştırdı. Oğlum çekil ayı. Ayı çekil. Kapı suratıma kapanıyor. Lan kaçabilir miyim? Kaçamam değil mi? Defol git lan. Aa, öldü. Öl. Daha çok vuracağım. Canım doldu. Aa, öldürdüm. Uhu. Umarım tekrar doğmaz. Öldükten sonra canımı yenileyebiliyormuşum ama. O güzel bir şey ve bir tane daha anahtar buldum yanlışlıkla. Buraya geldim. Burada bir şey yok. Bakalım üçüncü anahtar nerede? Kapılar niye bu kadar tuhaf ya? Açılan kapı kapanmasa keşke. Yalnız koşma tuşu çok fena işime yaradı ha. Koşma tuşu olmasa o şişko beni orada öldürmüştü. Yine tuhaf sesler geliyor, sanırım tekrardan doğdu. Bu kadar kolay ölemez çünkü o adam. Ulan tuvaletlerde anahtar arıyorum. Düştüğüm duruma bak. Açıl. Suratıma açılma işte. Anahtarı bulamadım. Buradan çıkabilir miyim acaba? Çıkamıyorum. İyi güzel de nerede anahtar? Tüm odalara baktım işte. Anahtar falan yok burada. Odaları defalarca gezdim. X'e bastım, fare bozuldu. Tuhafça hareket ediyor şu an. X'e bastığımda da eğiliyormuş. Düzelmedi. Aha buldum. Ulan yine geldi. Kaçıyorum. Kaçıyorum tamam da bu elimdeki şey bozuldu. Tamam tamam açtım. Ulan yine burada bu. Öldüreceğim bak bu sefer. Aha öldürdüm. Canımı doldurayım. E, canım dolmadı. bire bastığımda çekiç, ikiye bastığımda balta geliyor. yüzde yüz olması lazımdı. Neye ihtiyacımızın olduğunu bilmiyorum. Orada bir şey yazdı ama. Aha ulan yine geldi. Direkt saldırırsam alırım bence. Canımı çok az azaltıyor çünkü. Ve tahmin ettiğim gibi de oldu. Ama canım dolmadı. Geçen öldürdüğümde canım dolmuştu. Ve yine buraya geldim. Aha canım doldu. Burada bir tane daha var bundan. Tamam artık korkmuyorum ya. Kolayca öldürebilirim. Vuramadı bile. Artık ben bir profesyonelim. Tuhaf bir klozet. Burada bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ama bunlar kasa. Yatık durunca bir kafam karıştı. Yine anahtar bulacağız. Burası da kilitli. Burası açılıyor ve bir tane daha bundan. Bu da öldü. Burası boş. Anahtar. Güzel. Bakalım bu nereye açacak? Burayı açmıyor. O zaman burayı açacak. Aynen öyle. Uuu, kırık bir duvar.
Ve bir tane daha şu adamdan. Saldıramıyor bize. <laughs> Saldıramadı bile. Poposuna vuruyorum. Bir tane daha kapı. Burası da açıldı. Aha balta. Merhaba. Artık bunları çok daha rahat öldüreceğiz. Ama taşıması daha ağır. Değiştirebiliyorum. Burada yapacak bir şey kalmadı sanırım. Oyunda dokuzuncu bölüme gelmişim. Son yedi bölüm kaldı bitirmeme. Eğer ki bu videoya güzel bir beğeni gelirse bir tane daha bundan çekip bitireceğim oyunu. Ona göre beğenin. Bir de yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.